Herkese merhaba, Lezzetplus kanalına hoş geldiniz. Bugün fırında beşamel soslu makarna tarifi veriyorum. Yapım aşamasına geçelim. Kaynamış olan suya bir paket makarnanın yaklaşık 3'te 1'ini ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Yaklaşık da 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek karıştırıyorum. 8-10 dakika ocakta pişiriyorum. Pişirme süresini paketin arkasında yazan süreyle orantılı pişirmenizi tavsiye ederim. Sosu için 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım yemek kaşığı un ekleyerek karıştırıyorum. Unun kokusu çıkana kadar ocakta karıştırarak pişiriyorum. 1 su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Sütü una yedire yedire eklemenizi tavsiye ederim. Bu sayede topaklanma olmuyor. Topaklanma olmadığından emin olana kadar karıştırıyorum. Yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kaynayana kadar kısık ateşte karıştırarak pişiriyorum. Sos artık hazır. Süzülen ve haşlanılan makarnaları sosa ekleyerek karıştırıyorum. Son kez de üzerini kaşıkla düzlüyorum. Daha fazla tarif için Lezzetplus kanalına abone olabilirsiniz. Üzerine rendelediğim kaşar peynirini ilave ediyorum. 200 derecede yaklaşık 10-15 dakika arasında peynir kızarana kadar pişiriyorum. Denemenizi mutlaka öneririm. Çok lezzetli bir tarif oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.